Uh, hello, uh, my name is Grant Kouri. Uh, I am forty years old. I'm in Gaziantep with my family for the last two and a half years for work. I'm really happy with the hospital. Um, we got really good care here. The translation office has always been really helpful. So I felt confident and comfortable coming here. Um, I was introduced to the doctors that are standing next to me. Um, it was very nice that they spoke English. It, it helped me communicate directly with my doctors, and um, I got wonderful treatment. Uh, I am seven days post-op and I've already lost ten uh, kilos, and so, so far it's been really um, a very, very comfortable experience.
Hastamız e, Grant e, bize ilk geldiği zaman obezite ve obeziteye bağlı bazı sağlık problemleri vardı. Diz ağrıları, bel ağrısı, kontrolü zor bir diyabet gibi, hipertansiyon gibi problemlerden muzdaripti. Biz de e, kendi içimize bir değerlendirme yaparak ekibimizle beraber sleeve gastrektomiye uygun bir aday olduğuna karar vererek laparoskopik bir ameliyatla sleeve gastrektomisini gerçekleştirdik. Şu anda postoperatif yedinci günde kendisi ve bu süre zarfında on kilogram kadar bir kaybımız oldu şimdiden. Postoperatif dönemi çok konforlu geçti. Hemen hemen yok denecek kadar bir az ağrıyla atlattık. E, hastamız olarak e, başladığımız yolculuğa şu anda e, bir dostumuz, bir arkadaşımız olarak e, devam ediyoruz. İnşallah kendisiyle irtibatımız bundan sonra devam edecek. Her zaman söylediğimiz gibi kapalı bir ameliyat, kaldığı yerden sürsün hayat.